Devlet Bahçeli önce HDP kapatılsın çağrısıyla el yükseltti. Sonra da dün buna karşı çıkan AKP'li Numan Kurtulmuş'u hedef alarak bir kez daha gündeme damgasını vurdu. Aslında muhalefete en büyük katkıyı istemeden MHP yapıyor. Çünkü muhafazakâr bir merkez partisi olmaya, yani sağ cenahta en geniş tabanı tutmaya çalışan ortağı AKP'yi gün be gün artan oranda kendi milliyetçi hatta ırkçı dar alanına hapsediyor. Bir dönem toplumun yarısının oyunu alabilmiş AKP'yi MHP boyutunda küçültüyor. AKP içinde bazıları tehlikeyi sezip ılımlı mesajlarla tabanı tutmaya çalıştıkça Bahçeli hemen çıkıp ayar veriyor. İyi polis kötü polis oynuyorlar yorumuna katılmıyorum. Bahçeli'nin sırtında yumurta küfesi yok, hesapsız savuruyor. İktidarı kendisine mahkum edebilmiş olmanın, kabineden istediği kelleyi alabilmenin, bürokrasiye söz geçirebilmenin keyfini sürüyor. Daha önce de yazdım. Davul Erdoğan'ın boynunda, tokmak Bahçeli'nin elinde. Sonunda fatura MHP'ye değil AKP'ye çıkacak. Peki AKP Bahçeli sayesinde MHP ölçeğinde küçülürken ve merkez sağda Erdoğan'dan boşalan koca bir gedik açılırken muhalefet ne yapıyor? Yine Erdoğan prodüksiyonu bir dış politika krizinde aman beka sorunuyla karşı karşıyayız vaveylasına uyup iktidarın arkasında hizalanarak AKP'ye en ihtiyaç duyduğu anda yaşam öpücüğü veriyor. Onu yeniden herkesin partisi haline getiriyor. O yüzden de sıkıştığı oy oranından bir milim öteye kımıldayamıyor. Büyük başarı. Öte yandan son gelişmeler HDP'ye eşsiz bir fırsat sunuyor. Bahçeli'nin son çıkışları ve muhalefetin beka meselesinde iktidarla ortaklaşması sayesinde partiler sistemi HDP ve diğerleri diye şekillendi. HDP bunu değerlendirebilse, üzerindeki ağır baskıya rağmen bir açılım yapabilse ve diğer partilerdeki mutsuz muhaliflerle buluşabilse Türkiye'nin ana muhalefeti konumuna gelebilir. Kim bilir, belki de kapatma talepleri bunu görenlerin paniğindendir.